Dünyanın en kaotik milli takımının hikayesiyle karşınızdayım. Öncelikle tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılı kutlu olsun. Tabii ki konumuz futbol olduğu için TFF'nin de yani milli takımların da 100. yılını kutluyoruz. Ve A milli takımın 100 yıllık tarihindeki tüm inişleri çıkışları anlatacağım. Videonun içinde bir sürpriz var, o yüzden sonuna kadar izlemeyi unutmayın.
Gol! Ya bitireceğiz bu işi. Bitireceğiz bu işi.
Türk sporunun ilk teşkilatı olan Türk İdman Cemiyetleri İttifakı'nın kurulmasının ardından Yusuf Ziya Öniş başkanlığında Türkiye Futbol Federasyonu 1923 yılında Şehzadebaşı'ndaki Letafet Apartmanı salonunda yapılan toplantıda Futbol Heyeti Müttehidesi adıyla kurulmuştu. Ardından FIFA'ya da başvurulmasıyla birlikte 21 Mayıs 1923'te FIFA üyesi 26. üye olduk. Üye olduktan sonra Ali Sami Yen'in teknik direktörlüğünde ilk maçımız Romanya'ya karşıydı. İstanbul'da Taksim'de oynanan maç 2-2 beraberlikle sonuçlandı. Karşılaşmada 2 gol atan Zeki Rıza Sporel Türk milli takımının ilk golünü atarak tarihe geçti. 1924 Paris Olimpiyatlarında Çekoslovakya ile oynanan ve 5-2 kaybedilen maçta kayıtlara milli takımın yurt dışındaki ilk maçı olarak geçmişti. Tabii ki milli takım ilk kurulduğu yıllarda savaştan yeni çıkmış bir Türkiye vardı ve 50'lere kadar pek futbol arenasında yoktuk. Ancak 1950 Dünya Kupası çok enteresan bir turnuvaydı. Çünkü 38'deki Dünya Kupası'ndan beri, 2. Dünya Savaşı'ndan beri hiçbir kupa oynanmamıştı. Dolayısıyla birçok takım savaş sonrası elemelere bile katılmamıştı ve biz elemelerde Suriye'yi 7-0 yendikten sonra Avusturya'nın da bize rakip olmaktan çekinmesiyle turnuvaya gitmeye hak kazandık. Ancak turnuvanın Brezilya'da olması ve mali koşullar nedeniyle turnuvaya gitmedik. Biz de çekilmiş olduk. Ama 1954 Dünya Kupası elemeleri ise biraz daha enteresandı. İspanya ile eşleştik. İlk maçta 4-1 yenildik. İkinci maçta 1-0 kazandık. O zaman iki takımın oynadığı maçlardaki toplam skora bakılmadığı için üçüncü bir maça gidiliyordu ve tarafsız sahada Roma'da üçüncü bir maç yaptık. Bu maçta berabere bitince penaltılar, uzatmalar vesaire o dönem olmadığı için tamamen yazı turayla Dünya Kupası'na gidiliyordu. 14 yaşındaki Luigi Franco Gemma'nın para atışıyla birlikte paranın üstünde Türkiye geldi ve ilk kez Dünya Kupası'na gitmeyi başardık. O dönem dörtlü grup olmasına rağmen her takım sadece iki rakibiyle maç yapıyordu ve biz de Almanya'ya 4-1 yenilmemize rağmen Güney Kore'yi 7-0 geçtiğimiz için Almanya ile aynı puanda olduk ve yine tabii ki averaja bakılmadığı için doğrudan çıkma şansımız olmadı ve bu durumda ekstra bir maç, playoff maçı oynanıyordu. Almanlarla playoff maçımızı yaptık ve bu sefer 7-2 yenilerek gruptan çıkamadan elendik. Turnuvanın devamında finale çıkan iki takım Macaristan ve Almanya'nın bizim grubumuzda olması da ilk tarihi bahtsızlıklarımızdan biriydi. 1955 yılında 54 Dünya Kupası'na katılan kadronun çoğu askere gittiği için Ordu Milli Futbol Takımı finalde İtalya'ya geçerek dünya şampiyonu oldu. 1956'da ise son Dünya Kupası finalisti Macaristan'ı yenerek tarihi bir galibiyet aldık. Ancak ne yazık ki 50'li yıllarda gösterilen bu grafiğin devamı sonra gelmedi. Her Dünya Kupası Elemesinde ya sonuncu olduk ya kıl payı kaçırdık ve Euro 96'ya kadar ki büyük çapta hiçbir turnuvaya gitme şansı bulamadık. Bu dönemde tabii ülkedeki iç karışıklıklar ve dünya futbolundaki değişimlerin takip edilememesi bunlara sebep olarak gösterilebilir. Hatta 90'lara doğru gelirken 80'lerde İngiltere ile oynayıp iki kere 8-0 yenilmişliğimiz var. Hatırlayacaksınız kaleci Yaşar, Kova Yaşar adını almıştı. Forvet oyuncuları santra yapmaktan bıktığını söylemişti. Milli takım artık neredeyse alay konusu oluyordu her yerde.
İyi değiliz. Söylenecek bir şey bulamıyorum.
Ancak hem bayrağını hem de futbolu bu kadar seven bir ülke için artık bir atılım yapılması gerekiyordu. 3 ayda bir milli takım hocası değişiyordu ve bir süreklilik sağlanamıyordu. Ve 1990 yılına geldiğimizde Türk futbolunda önemli bir değişiklik yaşanacaktı. Ama oraya kadar geldiyseniz bir beğeni butonuna basarsanız sevinirim arkadaşlar. Maratona daha yeni başlıyoruz. Bu güzel videoyu daha fazla insana yayalım lütfen. 90'ların başında o dönem Avrupa'nın başarılı ülkelerinden olan Almanya'dan birçok teknik direktör ve antrenör Türkiye'de kulüp ve milli takım bazında görev almaya başladı. Özellikle burada Jupp Derwall'in Galatasaray'ın başına gelmesi ve Sepp Piontek'in milli takımın başına gelmesi her şeyi değiştiren olay oldu. Bu dönemde Almanya özellikle tesisleşme ve antrenman konularında dünyanın en güçlü futbol ülkelerinden biriydi. Bu yüzden artık beklentiler de yavaş yavaş değişmeye başlamıştı ve futbol severler artık yeniden milli takım heyecanını yaşamaya başlamıştı. Ancak Sepp Piontek de tek başına bir çare olamadı ve sahada sonuçlar gelmeyince 3 yılın sonunda o da kovuldu. Onun yaptığı en büyük değişiklik Türkiye'nin her yerinde bir scouting ağı kurması ve birçok bölgede futbolcuların izlenmesiydi. Bu sayede gelecek yılların temeli atılacaktı. Saha içinde başarılı sonuçlar gelmese de hoca mantığını Mustafa Denizli, Fatih Terim gibi isimlere de geçirmeyi başardı. Hatta 91 yılında Akdeniz oyunlarında genç milli takımla Fatih Terim final görmeyi başarmıştı ki milli takımlar tarihinde en büyük başarımız da o güne kadar. Piontek'in ayrılmasından sonra da Fatih Terim takımın başına geldi ve o 91'den gelen kadro ile birlikte başarı bekleniyordu. A milli takımımız Fatih Terim önderliğinde 1996 Avrupa Şampiyonası'na gitmeye hak kazandı. Turnuvada Hırvatistan, Danimarka ve Portekiz ile aynı grupta yer aldık. Hırvatistan'a son dakikada yediğimiz golle elendik. Portekiz'e 1-0, Danimarka'ya da 3-0 mağlup olduk ve hiç gol atamadan elenmiş olduk. Tabii ki beklentiler yükselince, sonuçlar da böyle gelince Fatih Terim ile yollar ayrıldı. Ancak Fatih Terim'in o ayrılığı çok sevdiği kulübü Galatasaray'a gitmesine ve orada alacağı başarılarla milli takıma daha güçlü dönmesine de yol açacaktı. 1998 Dünya Kupası'na da gidemedik ama Mustafa Denizli yönetiminde Euro 2000 elemelerinde Almanya'nın ardından grup ikincisi olarak sadece bir averaj farkıyla ikinci olup doğrudan katılma şansını kaçırdık. Playoff'ta İrlanda ile iki maçta da berabere kalıp deplasman golüyle eledik ve yeniden Avrupa Şampiyonası'na katılmaya hak kazandık. B grubunda İsveç, İtalya ve ev sahibi Belçika ile eşleştik. İlk maçta İtalya'ya 2-1 kaybederek turnuva tarihindeki ilk golümüzü attık. İkinci maçta İsveç'le berabere kalarak turnuva tarihindeki ilk puanımızı aldık ve son maçta da Belçika'yı yenerek turnuva tarihindeki ilk galibiyetimizi almış olduk ve böylece adımızı çeyrek finale yazdırdık. Ancak çeyrek finalde Portekiz gelince 2-0 mağlup olduk ve elendik. Bu dönemdeki kadrodan Sergen, Alpay, Okan gibi isimler özellikle Galatasaray'ın başarılı kadrosuyla birlikte güzel bir kemik kurmuş ve gelecek turnuvalar için ışık vermişti.
2002 Dünya Kupası elemelerinde Şenol Güneş yönetiminde İsveç'in ardından ikinci olan Milliler Kupa'ya gitme hakkını da playoff'ta Avusturya'yı dağıtarak aldı. Temelini az önce bahsettiğim 91 Akdeniz oyunları ve Galatasaray'ın UEFA Kupası'nı kazanan kadrosundan alan milli takım Brezilya, Costa Rica ve Çin ile birlikte C grubunda yer aldı. Grup aşamasında tüm maçlarımızı Güney Kore'de oynadık ve burada ilk maçta Hasan Şaş'ın golüyle Brezilya karşısında öne geçmemize rağmen 2-1 kaybettik. Costa Rica ile de berabere kalınca işler zora girse de Çin'i 3-0 mağlup edince gruptan çıkmayı başardık. İkinci turda bir diğer ev sahibi olan Japonya'yı Ümit Davala'nın attığı golle 1-0 geçince çeyrek finalde turnuvada daha önce İsveç, Fransa gibi takımları yenen Senegal'le eşleştik. Burada da hepinizin hatırlayacağı İlhan Mansız'ın altın golüyle birlikte yarı finale çıkmaya başardık ve o güne kadarki tarihimizin en büyük başarısını gerçekleştirdik. Ama yarı finalde yine sonradan kupayı kazanacak grubumuzda da bizi yenen Brezilya denk gelmişti. Oyunumuzla tüm dünyanın beğenisini kazansak da 1-0 mağlup olup Güney Kore'nin karşısına üçüncülük maçına çıktık. Burada da Güney Kore'yi 3-2 mağlup ederek dünya üçüncüsü olmayı başardık. Üçüncülük maçından sonra oyuncular kol kola girerek dostluk görüntüleri sergiledi ve aslında yarı final maçları öncesinde konuşulan Türkiye-Güney Kore finali kabusu olmamalı manşetlerini atan Avrupa basını maçtan sonra keşke bu iki takım finale çıksaydı gibi manşetler atmaya başlamıştı. Bu başarının ardından 2003'te Konfederasyon Kupası'na da gitmeyi başardık ve burada da bir üçüncülük aldık. Artık beklentiler iyice zirve yapmışken ve milli takım buradan sonra kimse tutamaz derken ne yazık ki bunların hiçbiri gerçekleşmedi. 2002 Dünya Kupası maalesef ki gittiğimiz ikinci ve son Dünya Kupası oldu şu ana kadar ve 2004'te Dünya Kupası sonrası sendromu adı verilen bir duraklama dönemi başladı. 2004 Avrupa Futbol Şampiyonası elemelerinde playoff'lara kalınca kağıt üzerinde en kolay rakip olan Letonya için gazeteler tek bir Letonya diye başlıklar atıyordu ve gerçekten çektiğimiz Letonya karşısında ilk maçta 1-0 mağlup olup içeride de berabere kalınca turnuvaya gidemedik. 2006 Dünya Kupası elemelerinde takımın başındaki Ersun Yanal takımdan ayrılınca tekrardan Fatih Terim geldi. 25 puanlı Ukrayna'nın arkasında 23 puanla ikinci olup playoff'lara gitme hakkını kazandık. Ancak burada hepinizin yine hatırlayacağı bir İsviçre maçı yaşandı. Deplasmanda 2-0 yenildiğimiz maçın rövanşında içeride 4-2 yendik ve deplasman golüyle turnuvaya gitme hakkını kaybettik. Maçtan sonra her iki takımın futbolcuları ve teknik heyeti arasında çıkan olaylar yüzünden FIFA Türkiye'ye resmi maçlarda geçerli olmak üzere 3 maç tarafsız sahada seyircisiz oynama cezası verdi. Bu maç ayrıca Fatih Terim vur emri verdi lafıyla da bilinir. Üst üste iki turnuva kaçsa da Euro 2008 elemelerine milli takım 4'te 4 başlayarak yeniden umut vermeye başladı. Hatta burada Yunanistan deplasmanında ezeli rakibimize karşı 1-0 geriye düşüp 4-1 yenmemiz herhalde nesiller boyu unutulmayacak bir galibiyetti. Gruba çok iyi başlasak da her zaman olduğu gibi işi zora sokmayı başarıp son maçta gruptan çıkmayı ve Avrupa Şampiyonası'na tekrardan gitmeye hak kazandık. O dönem kulüp takımlarımızın da Avrupa'da başarılı olmasıyla oyuncu havuzumuz gerçekten genişlemeye başlamıştı ve seçimi zorlu olan kadromuz Fatih Terim önderliğinde ilk maça Portekiz karşısına çıktı ve 2-0 mağlup oldu. İkinci maçta ev sahibi İsviçre karşısında 1-0 geriye düştük ve yoğun yağış altında oynanan maçta 2-1'i bulup şansımızı son maça taşımayı başardık. Son maçta ise Çek Cumhuriyeti'nde oynayacaktık ve o güne kadar yaşanmamış bir şeyin olma ihtimali vardı.
İki takımın puanları ve averajları, golleri her şey eşit olduğu için eğer maç beraberlikle bitseydi maçın sonunda penaltı atışlarına gidilecekti ikinciyi belirlemek için. Çek Cumhuriyeti maçının oynandığı gün aynı zamanda benim de doğum günümdü ve tek dileğim o maçı kazanıp çeyrek finale çıkmamızdı. Her golde avazım çıktığı kadar bağırdığımı ve mutluluktan ağladığımı unutamıyorum arkadaşlar. O yüzden hala anlatırken ya da bir video gördüğümde, spikerin sesini bile duyduğumda gözlerim aniden dolar. Siz de aşağıda bu tarz milli takım anılarınızı yazarsanız bu video 100.000 izlenmeye ulaşırsa Cumhuriyetimizin 100. yılına özel kendi anısını yazan bir arkadaşımıza milli takım forması hediye etmek istiyorum. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Topluluk kısmına da daha sonra göz atmayı unutmayın. Skor 2-0'a geldiğinde iş bitmiş gibi gözükse de 75'ten sonra takım bir anda bambaşka bir kimliğe büründü. Önce Arda Turan 75'te skoru 2-1'e getirdi. Sonra Çeh'in hatası, Nihat'ın golü ve yine Nihat'ın golü, uzaktan direğe muazzam bir gol. Son dakikalarda skoru 3-2 yaparak tur atlamayı başardık. Ancak Volkan Demirel son dakikalarda gördüğü kırmızı kartla bir an yüreklerimizi hoplattı. Hatırlayacaksınız, Tuncay kaleye geçmişti. Kimsenin umurunda değildi çünkü çeyrek finaldeydik ve rakibimiz Hırvatistan'dı. Normal süresi 0-0 biten maçta 119. dakikada Hırvatlar öne geçti ve umutlarımızı artık tamamen bitirdiler. Ancak 121. dakikada hatta Bilic maç bitti artık hoca bitir diye itiraz ederken Semih Şentürk bu kez sahneye çıktı ve maçı penaltılara götürmeyi başardık. Burada Hırvatlar maç bitti kazandık havalarındayken gelen golle birlikte adeta yıkıldılar ve penaltılara çıktığımızda zaten psikolojik üstünlük bizdeydi. Galibiyeti almayı başardık. Yarı finale çıktık ancak hem sakatlıklar hem sarı kart cezaları yarı finale Almanya'nın karşısına çıktığımızda az kadrodan neredeyse bir tane bile oyuncu yoktu ve Fatih Terim bambaşka bir şey denedi. Benim milli takım tarihinde sanıyorum gördüğüm en iyi milli takım performansıydı. Ancak Almanların gücüne dayanamadık ve belki o turnuvada oynadığımız en iyi maç olmasına rağmen 3-2 mağlup ayrıldık sahadan. 2008 sonrası artık insanlar Türkiye için Türkler otobüse binmeden maç bitti sanmayın diye manşetler atıyordu Avrupa'da. Çünkü Almanya maçında bile hala son dakika çevirebilir miyiz gibi bir soru işareti vardı. Ancak yine bu yoğun duyguların üzerine çok sert bir düşüş yaşadık. 2010 elemelerinde zorlu bir grup çekince 3. olup playoff'ları kaçırdık ve Fatih Terim ile yollar ayrıldı. Hiddink başa getirildi. Euro 2012 elemelerinde de playoff'ları görsek de bu kez çok bilenmiş Hırvatlar geçit vermedi ve yine turnuvayı kaçırdık. Bunun üzerine Hiddink üzerine Abdullah Avcı geldi. Bu sefer de Dünya Kupası elemelerinde oldukça kolay bir grupta kötü sonuçlar alınınca Abdullah Avcı ile de yollar ayrıldı ve yeniden Fatih Terim döngüsüne girdik. Bu seferki gelişi de gidişi de bayağı olaylı oldu. Galatasaray ve milli takımı beraber çalıştıracağı açıklansa da başkanla yaşadığı sorunlar sonucu Galatasaray ile yolları tamamen ayırdı. Ekim ayındaki maçı da kazandık ancak son maçta lider Hollanda yenilince yine Dünya Kupası vizesi alamadık. Euro 2016 ise yeniden acaba Euro 2008 ruhuna dönülür mü soru işaretleriyle birlikte geldi. Grubun sürpriz yumurtası İzlanda tarihinin en iyi performansını gösterince elemelere 2 mağlubiyetle başladık ve zorlu geçen grubu son maçlara bıraktık. Son maça gelindiğinde ilk kez 24 takımla oynanacak Turnuva için doğrudan gruptan gitmek istiyorsak en iyi 3. olmamız gerekiyordu ve en iyi 3. olmak için diğer bütün gruplardaki üçüncüleri geçmeniz gerekiyor. Dolayısıyla aynı anda bir sürü ihtimalin olması gerekiyordu. İzlanda karşısında maç 0-0 gidiyordu ve son dakikalarda uzaklardan kazandığımız bir frikik Selçuk İnan topun başına geçti ve o frikikten gelen gol belki de Türkiye'yi futbol anlamında son kez bu kadar sevindirecekti. Doğrudan turnuva gitme biletini en iyi 3. olarak alsak da tarihin en problemli yaz kampı ve turnuvası bizleri bekliyordu ama bundan kimsenin haberi yoktu. Daha turnuva başlamadan kamptan oyuncularla hoca arasında bir sıkıntı olduğu haberleri geliyordu ve haberlerin ana başlığı da primlerdi. İsteyen hava yakalanamayınca önce Hırvatistan'a sonra da İspanya'ya mağlup olduk. Ancak gruptan en iyi üçüncülerin de çıkması durumuyla birlikte Çek Cumhuriyeti yensek hala diğer gruplara bakarak gruptan çıkma şansımız olacaktı. Ama buna rağmen kimse bu maçı konuşmuyor. Herkes oyuncuları eleştiriyordu. Özellikle Arda Turan'ın İspanya maçında Türk taraftarlar tarafından ıslıklanması ve İspanyol taraftarlar tarafından alkışlanması da Avrupa'da gündeme oturmuştu. Son maç Çek Cumhuriyeti'ni 2-0 yensek de İtalya'nın rotasyon yapması ve yenilmesi sonucu en iyi üçüncülere giremeyip turnuvaya veda ettik. Fatih Terim bu olaylar sonucunda Arda, Caner, Burak, Gökhan Gönül gibi takımın tecrübeli isimlerini kadro dışı bıraktı ve milli takıma çağırmadı. Daha sonra çağırdığında ise onları çağırmanın çok içine sinmediğini söyledi. Nedeni sorulduğu zaman ise çok fazla açıklama yapılmadı ve açıklama yerine gazeteciler tepkilerle karşılaştı. Yani o dönem kampta ne olduysa o sorun o zaman çözülemedi asla. Dünya Kupası için şansımız devam etse de 6 Haziran 2017 tarihinde Makedonya maçı sonrası Bilal Meşe'ye uçakta saldıran Arda Turan ve Kebapçı Sülo ile olayından sonra Fatih Terim milli takımı bıraktı. Yerine gelen Lucescu 1,5 yıllık milli takım süresinde sürekli yabancı sınırıyla ilgili konuştu. Gençleri çıkarıp onlarla bir şeyler yapmaya çalıştı. Ancak yine başarılı olamadı ve tekrar Türk döngüsüne geri döndük. Önceki olaylar ve o dönemki sonuçlarla birlikte artık herkes milli takımdan uzaklaşmıştı ve sokaktaki herkes bu takım benim milli takımım değil diyordu. Euro 2020 elemeleri başlarken aynı zamanda Beşiktaş'ta 4 sezon başarılı geçirmiş Şenol Güneş milli takımın başına getirildi ve 3 aylık süreçte iki takımı birden çalıştıracaktı. Daha sonra da sezon bittikten sonra tamamen milli takımın başına geçecekti. İlk iki maçı kazanarak başladık. Sonrasında Haziran ayında Fransa'yı içeride 2-0 destansı bir galibiyetle yendik. Biliyorsunuz Fransa o zaman son dünya şampiyonuydu ve sonrasında İzlanda deplasmanına gittik ancak mağlup olduk. Fransa galibiyetinden sonra Şenol Güneş'in de kucaklayıcı tavrıyla birlikte takım tekrardan izlenmeye başlamış ve bizim çocuklar lakabını almıştı. Grubun devamında deplasmanda da Fransa ile berabere kalsak da iki maçta da İzlanda'yı yenemediğimiz için Fransa'nın sadece 2 puanı arkasında ikinci olarak turnuvaya gitmeyi başardık. Ancak pandemi nedeniyle bir yıl ertelendi turnuva ve Uluslar Ligi maçları başlamıştı. Uluslar Ligi'nde B Ligi'nde sonuncu olunca tepkiler hafif hafif yükselmeye başladı. Tam turnuva öncesinde Dünya Kupası elemeleri başlıyordu ve burada Hollanda'yı, Norveç'i rahat skorlarla yenince tekrardan umut ışığı verilmeye başlandı ve hatta turnuvaya giderken sadece bizde değil bütün Avrupa'da Türkiye gizli favorilerden bir tanesi mi diye geçiyordu.
Farklı ülkelere yayılan turnuvada en genç yaş ortalamasına sahip milli takım bizdik ve belki de bizim oyuncularımız, bizim çocuklar dediğimiz oyuncular büyük bir rehavetle önce İtalya'ya 3-0, sonra Galler'e 2-0, sonra da İsviçre'ye 3-1 yenilerek turnuva tarihinin en başarısız takımlarından biri olarak 0 çekerek turnuvaya veda ettik. Hem Şenol Güneş'in hem de oyuncuların sonuçları açıklayamaması ve daha sonra elemelerdeki Hollanda karşısında gelen 6-1'lik mağlubiyet Şenol Güneş'in istifasını getirmiş ve bir kez daha milli takıma güneş doğamamıştı. Güneş sonrası Dünya Kupası şansı zora girse de ufak şansı kovalamak yerine geleceğin takımını inşa etmek isteyen federasyon Almanya Genç Milli Takım antrenörü Stefan Kuntz'u getirince belki de kendi bacağına sıkmış oldu. Grupta şansımızı birazcık devam ettirsek de turnuvaya gidemedik ve esas hedef Euro 2024 olarak kondu. Kuntz genç ve milli takım tecrübesi olmayan oyuncuları denerken Uluslar Ligi'nde C Ligi'nden 4'te 4 yapıp çıksak da Faroe Adaları mağlubiyeti ve Lüksemburg beraberlikleri bayağı eleştirilmesine yol açtı. Federasyon seçiminden sonra yeni federasyonla Kuntz'la devam etmeye karar verdi ve Avrupa Şampiyonası elemelerinde Hırvatistan hariç bütün maçları kazanınca Kuntz da devam etmeyi başardı. Ancak Eylül ayına geldiğimizde Ermenistan'la alınan iç sahadaki beraberlik ve sonrasında Japonya ile yapılan hazırlık maçında takımın tamamen dağılması hoca ile oyuncular arasında bir ilişki kalmadığını gösteriyordu. Bunun üzerine Kuntz milli takımdan kovuldu ve döngüye göre yeniden bir Türk hoca beklerken bir anda Vincenzo Montella ismi çıktı. Adana Demirspor'da geçtiğimiz iki sezon başarılı olan isim milli takımın başına getirildi. Liderlik şansımız neredeyse yokken ve ikincilik şansımız da yavaş yavaş zora girmeye başlamışken Hırvatistan deplasmanında harika bir oyunla Montella'nın oyunuyla 1-0 kazanmayı başardık. Bir sonraki maçta da Hırvatistan yine yenilince biz de içeride Letonya'yı yenince gruptan çıkmayı garantiledik ve hatta liderlik için de büyük bir şansımız oldu son maça gelirken. Euro 2024 biletini aldığımız hafta aynı anda Euro 2032 için İtalya ile ortak ev sahipliğimiz de açıklanınca bir hafta içerisinde iki Avrupa Şampiyonası'na gitmeyi garantilemiş olduk. Şimdilik oyuncularla iletişimi çok güzel gözüken Montella ve oyuncularımıza Euro 2024 için başarılar dilerken 100. yılımızı da tekrardan kutluyorum. Aslında şu tarihimize bir baktığımızda milli takımla Türk insanının bayağı benzediğini görüyorum. Sabırsızız, çok heyecanlıyız. Bu yüzden inanılmaz çıkışlarımız ve inanılmaz düşüşlerimiz oluyor. Her şeyi uçlarda yaşıyoruz ama ne olursa olsun birlikte çok güzeliz. Hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına da bize bu güzel ülkeyi bıraktıkları için tekrardan huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Burada da Euro 2008 maceramızı konuşmuştuk. Yine tarihi, keyifli bir sohbette görüşmek üzere.